Evet arkadaşlar, herkese iyi günler dilerim. Bugün Osmanlı mutfağından peynirli kabak dolması yapacağız. Öncelikle gerekli malzemelerimiz dört beş adet içi oyulmuş kabağımız, iki yüz gram lor peynirimiz, bir kalıp koyun peynirimiz ama ben koyun peyniri tercih etmedim. O yüzden çeçil peynirini ince ince doğrayıp bu şekilde getirdim. İnce kıyılmış yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım demet de nanemiz var. Göz kararı karabiber ve tuz, iki yemek kaşığı da margarinimiz var. Öncelikle lor peynirimizin içine ince ince kestiğimiz çeçil peynirlerimizi karıştırıp ince ince kestiğimiz yeşilliklerimizi içine atıp karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra karabiber ve tuzu da ilave edip iç harç elde ediyoruz. İç harcımızı içine oyulmuş kabaklarımızın içine dolduruyoruz. İçini iyice sıkıştırmamız önemli. Ve tenceremize diziyoruz. Şimdi de iki yemek kaşığı tereyağını eritmek için ocağa alalım. Erittiğimiz tereyağının dolmamızın üzerine gezdiriyoruz. Ve üstüne de bir su bardağı sıcak su ilave edip ocakta yarım saat boyunca kaynatıyoruz.